Üç kişiden bir kişi konuşabiliyor. Korkuyorlar insanlar. Çekiniyorlar insanlar. Korkuyorlar. İki yerde korkmuyor insanlar. Bir, evlerinde korkmuyorlar televizyonların başında. İki, sandıkta korkmuyorlar. otuz bir Mart'ta korkmadığımızı gösterdik. yirmi üç Haziran'da da gösterdi bu millet. Değerli kardeşlerim, ikinci olarak da bizler sandıkta ve evimizde korkmuyoruz. Ama bu sosyal medyada korkuyoruz, çekiniyoruz. Adlarımız var, işimizle oynarlar. Aşımızla oynarlar. FETÖ karası çalınır. Devlet sopası baş başımıza yağınır. Bunlar çekiniyorlar. İnsanlara teklif ediyoruz. Sizinle beraber izliyorlar. Doğrusunuz, haklısınız ama vitrine çıkmayalım diyorlar. Burada cesur yürekler var, Braveheartlar var. Cesur yürekler. Hepinizin alnından öpüyorum. Hepinizin yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve bizler inşallah başaracağız. Başarmak zorundayız. Çocuklarımıza güzel bir Türkiye bırakacağız. Ve yeni bir sistem kuracağız. Son sözlerim. Avrupa'da niye hırsızlık olmuyor? Onlar çok ahlaklı olduğu için mi? Avrupa'da niye rüşvet olmuyor? Avrupa'da niye irtikap olmuyor? Sistemi kurmuşlar. Önce eğitim, sonra hukuk.